Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Min şerri ma halak. Yarattığı şeylerin şerrinden. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Karanlığı çöküp bastığı zaman gecenin şerrinden. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden. Ve min şerri hasidin izâ hased. Ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Min şerri ma halak. Yarattığı şeylerin şerrinden. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Karanlığı çöküp bastığı zaman gecenin şerrinden. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden. Ve min şerri hasidin izâ hased. Ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Min şerri ma halak. Yarattığı şeylerin şerrinden. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Karanlığı çöküp bastığı zaman gecenin şerrinden. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden. Ve min şerri hasidin izâ hased. Ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Min şerri ma halak. Yarattığı şeylerin şerrinden. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Karanlığı çöküp bastığı zaman gecenin şerrinden. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden. Ve min şerri hasidin izâ hased. Ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'ûzu bi rabbil felak. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Min şerri ma halak. Yarattığı şeylerin şerrinden. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Karanlığı çöküp bastığı zaman gecenin şerrinden. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden. Ve min şerri hasidin izâ hased. Ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'ûzu bi rabbil felak. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Min şerri ma halak. Yarattığı şeylerin şerrinden. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Karanlığı çöküp bastığı zaman gecenin şerrinden. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden. Ve min şerri hasidin izâ hased. Ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'ûzu bi rabbil felak. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Min şerri ma halak. Yarattığı şeylerin şerrinden. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Karanlığı çöküp bastığı zaman gecenin şerrinden. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden. Ve min şerri hasidin izâ hased. Ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'ûzu bi rabbil felak. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Min şerri ma halak. Yarattığı şeylerin şerrinden. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Karanlığı çöküp bastığı zaman gecenin şerrinden. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden. Ve min şerri hasidin izâ hased. Ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'ûzu bi rabbil felak. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Min şerri ma halak. Yarattığı şeylerin şerrinden. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Karanlığı çöküp bastığı zaman gecenin şerrinden. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden. Ve min şerri hasidin izâ hased. Ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'ûzu bi rabbil felak. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Min şerri ma halak. Yarattığı şeylerin şerrinden. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Karanlığı çöküp bastığı zaman gecenin şerrinden. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden. Ve min şerri hasidin izâ hased. Ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden.